Evet, şimdi e, Sungurlu'da tarihi bir camiye geldik. Geçmiş tarihi çok fazla bilinmese de e, amcamız bize tarihini biraz anlatacak bilindiği kadarıyla. Şimdi amcacığım seni bir tanıyabilir miyiz?
Sungurlu Yörüklü beldesinden Süleyman Özkutlu. Kendim seksen altı yaşındayım.
Allah uzun ömür versin.
Şimdiye kadar yani benim aklımın yettiği bu bura Ulu Cami vaktiyle yapılmış bir eserdir. Ama şimdi bu sefilleşti, bakım yok. Şimdi ise bu tarihi bin dokuz yüz seksenlerde,
dokuz yüzlü yıllarda yapıldığı tahmin ediyorum.
dokuz yüz yıllarda yapıldığını tahmin ediyor. Söylenen bu. Başka bilgim benim uzun boylu yok. Burada yanında türbe var. Ergül Baba adında. Onun zamanıyla şey yapılmış, bu yapılmış cami bir.
Askeri gelmiş yapılmış bu tarihi bir camimiz. Bu beldemizin şeyi bu. Ama nasıl olduğunu daha ileride bilemiyorum.
Bildiğin kadarıyla bize anlatmanız mümkün mü?
He, bildiğim kadarıyla benim aklımın yettiği burada bu cami yukarıda bir evren türemiş. Bu askeriye gelmiş.
Bu evren derken evren e,
Evren yani yılanın büyüğü evren.
ha, yılanın büyüğü.
Heh, evet yılanın büyüğü. Vaktiyle rahatsız etmiş. Burada dağmış, su gelir. Burada bir erişkin kişi varmış eskiden. Burada o kişiye müracaat etmişler. O kişi de bir iyi kimselerdenmiş. Allah rahmet eylesin. Gitmiş. Kendisi bir fakir şey, elinde ardız kılıcıyla o evreni fethetmiş ve gelmiş burada da paşası bizden bir ne isteyen var demiş. O da bana demiş buraya bir yer yaptırırsanız üzerimi örtecek ben öldüğümde. Tamam demiş, yaptırmışlar ve buranın şeyini vermiş. Eski vergi yani çevresini. Millet buraya gelir toplanmış. Bu muhitin insanları toplanır. Burada şenlik yaparlar cuma günleri. Ondan sonra dağılırlarmış. Bura böyle eskiden birlik beraberlik varmış, kardeşlik varmış. Şimdi onları aşağı yukarı kaybettik vaziyette. İnşallah yine tekrar eski vaziyetimize döner. Eski birlik beraberliğimizi büyüklerin gayretiyle yaparız. İnşallah. Başka.
İnşallah amcacığım. Şimdi biz de caminin içini gezeceğiz ve bakacağız camide e, nasıl bir tahribat olmuş veya e, bakımsızlık mı, bakımlı mı bakacağız, göreceğiz.
İnşallah. Evet. Evet. Bakımsızlık. Hatta ev, evkafta bunların tarihleri olması gerekir. Ta Demokrat Parti zamanında yapıldı. Cafer Hanlıoğlu diye bir kişi geldi o zamanın encümeni direni Ankara'dan geldi. Onlar çektirdik. Onlar olması dinayette gerekir.
Yani bir e, kısa geçmişinde olsa bir be, e, belgelendirme yapıldı o zaman.
Evet, bir yapıldı, bir vardı. Bu arada geldiler, çektiler şeylerini falan.
E, bir de bu bir sefer herhalde ta, e, tarihinde bir sefer bir restorasyon geçirmiş herhalde.
Ta evet geçti, yakın bir zamanda geçti. Restoranda başka bir şey yok. Bakımsız olduğu için şimdi sel suyun içinde gördüğünüz, bak fotoğrafında çektiniz, gördüğünüz. Durum bundan ibaret.
Teşekkür ediyorum amcacığım.
Bir şey değil.
E, camimizin şimdi etrafını geziyoruz. E, ama camimiz bayağı bir tahribat olmuş, bayağı bir e, yıpranmış. Hatta ve hatta ki caminin kitabesi dahi sökülmüş. Tabii kimin söktüğü, aldığı belli değil. Tabii yetkililerin de çok fazla burada bir e, değer verdiği de gözükmüyor açık, işin açıkçası. İnşallah bu yayından sonra da bu camiye biraz daha ilgi gösterilir. Eski güzelliğine ve e, sosyal diyelim şu anki tabirle sosyalitesine tekrar ulaşılabilir diye düşünüyoruz. Şimdi camimize gireceğiz, içeriği göreceğiz ve bir bakalım durumu, yorumu sizlere bırakıyoruz.
Abi siz tanıyabilir miyiz?
Adım Metin Avkan. Adım Metin, soyadım Avkan. Çorum Sungurlu Kızılcakışla köyündenim.
Ee, abi siz de bize bir şeyler söylediniz ama bu cam e, cam önlerindeki bazı e, Farsça artık Arapça yazılı taşların olduğunu ama sonradan bunların yok olduğunu falan.
Evet. Evet, evet bizim çocukluğumuz tabi buralarda geçti. yetmiş üçlerde, yetmiş ikilerde burada komple taş, taşın üstünde eski yazı vardı. Zamanında bu camların önünde vardı.
Ama şu anda herhalde nasıl olduğu, nereye gittiği belli değil.
Yok, bilmiyorum. Restorandan sonra göremedik onu tabii. Şu anda yok.
Bu restorasyon e, kim tarafından yapıldığı belli mi?
doksan altı yıllarında o zaman doksan altı doksan yedilerde rahmetli Necmettin Erbakan başbakandı. Bura belediye olduğunda bu köy buraya seçimine şeyine gelmişti, mitingine gelmişti. O zaman burada hemen namaz kıldı. Görmüş burayı restore yaptırdı. Namazı burada değil dışarıda kıldılar zannettiğim kadarıyla. O zaman o şekilde hatırlıyorum. Dedi ki burayı tabi tabi o zaman hiçbir şey yoktu.
Yani o zaman daha mı kötü bir durumdaydı?
Çok kötüydü.
Abi bu duvarlarda da bir e, siz bir yazı falan diyorsunuz ama biz yazı görmedik buralarda.
Evet, duvarlar komple taşıdı. Taş kesme bu şekilde.
Yani dışarıda gördüğümüz gibi taş duvardı buralar içerisi de.
Tabi tabi tabi. Taştı. Evet, dışarıdaki de değil. Bu eski kum taşlardan taşıdı. Komple böyle paket halinde kesilmiş.
Yani kare kutu gibi kesilmiş taşlar.
Tabi. Kara kutu gibi. E şimdi bakıyoruz restore yapılırken hiç e, özen göstermemişler. Komple sıva yapmışlar. Bu özellikleri gitmiş.
Bu taşların siz o içerideki taşlarda dahi Arapça yazılar falan var diyordunuz.
Evet. Bu camların önündeki bütün taşlarında vardı. Belirli yazılarda duvarlarında vardı. Belirli taşlarda.
O zaman e, anlaşılan burada tarih esere bir restorasyon yapılırken tarihi de öldürmüşler.
Evet.
Restorasyon yapan firma tarihi öldürmüş burada.
Evet. Tabii. Şimdi ben bakıyorum. Hatta burada iki badalda aşağı iniyorduk.
Burası bile doldurulmuş.
Tabii tabii. İçi bile doldurulmuş yani. İçi bile doldurulmuş. Restore yapılırken içi dahi doldurulmuş. Normalinde iki veya büyük badal e, iniyorduk. Yarım metreden fazla tabii aşağı düşüktü.
Mesafe aşağı düşüktü burası. E, o zaman bu duvarların içeriden doldurulması, dışarıdan da zaten toprağın ve suyun doldurması camiyi tamamen bitirmiş.
Tabii. Evet.
Restorasyon yapan firma da bütün tarihi bitirmiş burada.
Ee, tabii firma tarihi bitirmiş.
Sıradan
En azından bu taşları güzelce sıva yapmadan o halin eski haline dönülse çok güzel olurdu tabii.
eski haline döndürebilirdi.
Artık orasını bilmiyoruz ama bunların altındaki belki de çaldıkları tarihin üstünü kapatmış olabilirler mi? <laughs>
<laughs> Bilemiyorum. <laughs> Bilemiyorum. Olabilir de, olamaz da.
O zaman bu e, yetkililerin gelip burayı inceleme yaptıktan sonra çıkacak bu tarih gerçekten çalınmış mı yoksa üzeri mi kapatılmış diye.
Aslında buraya vakıflar ve şu an Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar, yetkililer, kimse bunlara bakanlar, kişiler hakikaten buraya bir el atmalarını bu yörenin halkı da canı gönülden istiyor. İsterdi.
Yani diyorsunuz ki biz burayı canlandıralım. Orada her cuma yapılıyordu ama biz her e, senede bir seferde olsa burada bir etkinlik yapıp e, insanları toplayalım diyorsunuz.
Tabii. Tabii. Etkinlik tabii. E, niye olmasın? Biz burada derneğimizin şenliğini yaptık iki bin yılında. E, sekiz bin kişi vardı. iki bin yılında sekiz bin kişi vardı burada.
O zaman eski şeye
Çorum'da il bazında iki bin yıllarında ilk defa öyle bir şenlik olmuş. Bir şenlik yaptık biz. Niye olmasın? Buralar böyle e, yeniden bir restore yapılsa, güzel bir halini almış olsa niye olmasın ki?
tabii ki.
Bizim e, baktığımız zaman köylerimizin, her köyümüzün derneği var. Dernekler bir araya gelip niye şenliklerini burada yapmasın?
Tabii burası e, sizin dediğiniz gibi üç dört köyün ortasında kalan bir mevki olduğu için dört köyün birleşmesiyle de bayağı büyük bir etkinlik e, yapılabilir.
Tabii. Tabii. Olabilir. Dört köy değil, on köy birleşsin.
Biz minimumdan <laughs> bahsediyoruz.
<laughs> Evet, on köy. Gönül ister ki mozaik bir şekilde on on beş tane köyün derneği de gelsin. Yılın beşinci ayı ikinci haftası veya on on beş arası belirli.
Yani bir belirlenen tarihte
Cumartesi pazar en azından senede bir sefer bu cami dolar, namazını da kılarlar. İbadeti açılmış olur.
caminin de yüzü güler diyor.
Camide yüzü güler. En azından gençler oynayacağımış az ileride de vakit harcar, gençler oyununu oynar.
O zaman inşallah günlerine kavuşur diyoruz.
İnşallah. İnşallah. Temennimiz o.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bu çeşmemizdeki e, yapım amacı da Ulu Cami'ye e, yemeklerinde ve diğer ihtiyaçlarında kullanılması için dağdan getirilmiş bir su. Tabi bu suyun nereden geldiğini çok fazla bilemiyorlar. Sadece suyun taş kanallar yapılarak içinden dağdan getirildiği ama ne, tamamen o suyun hangi dağdan veya bir e, çıkış noktasının neresi olduğunu bilemiyorlar. Bu suyla insanların ihtiyaçlarını görmek, yemeklerinin e, her hafta düzenlenen yemeklerin suyunda kullanmak ve diğer ihtiyaçlarında kullanmak için getirilmiş su ve yüzyıllardır da hala bu çeşme burada akan bir çeşme. Tabii göründüğü kadarıyla biraz elden geçirilmiş gibi gözükse de yüzyıllardır hala işlevini kaybetmemiş, insanların kullanımına açık olan bir çeşme. Tabii Allah yaptıranlardan razı olsun diyelim.